Bu bizim ilk yemeğimiz mi? Harika. Vay canına, pasta ne büyük. Keşke bir ısırık alabilsem. Kendimi zar zor tutuyorum. Çabuk deneyelim. Acele etme Julie. Henüz kartlarımıza bakmadık. Al şunu.
Oh!
Alex haklı. Açalım onları. Harika, pastayı yalayabilirim. Ben de bir ısırık alacağım. Görünüşe göre ben hiçbir şey yapamam. Lanet olsun. Ama buna katlanmayacağım. En azından kremayı deneyeyim.
Oh!
Kurallara aykırı Julie. Bunu yapamazsın. Nefis. Bunu bir daha sakın yapmaya kalkma. Yoksa yalayacak hiçbir şeyim kalmayacak. Süper. Gerçekten çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Vay canına, ne kadar krema var. Onu sonsuza kadar yalayabilirim. Yeter Alex. Benim sıram. Mila haklı. Bugünlük bu kadar yeter. Burnumu kremayla lekeledim. Bu en iyisi. Yiyecek bir şeylerim olacak. Sen ne yapacağını bilmiyorum ama benim yiyebileceğim şeylerim var. Tanrım, bu çok lezzetli. Artık beni kesinlikle durduramayacaksınız. Buna sessizce bakamıyorum. Tüm pastayı yemeden önce müdahale etmeliyiz. Bize de ver lütfen. Tabii ki hayır, paylaşmayacağım. Öyle mi? O zaman al bakalım Mila. Bırak beni Alex. Yüzün krema içinde. Komik bir şey yok. Şimdi siz de bir parça tatlı alacaksınız. Bunu istemiştiniz değil mi? Julie'nin gözüne kaçtı. İşte bu çok komik. Hey, kendine ne izin veriyorsun Mila? Kendiniz istediniz. Hadi devam edelim. Yeni bir yemeğimiz var. Bu sefer onu ben açmam gerekiyor. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kaktüs. Harika görünüyor. Korkarım ki çok dikenli. Aa evet, çok acıtıyor. Kaktüse ellerinle dokunmana gerek yoktu. İyi ki bir yara bandım var. Hadi parmağımını kapatalım. Hadi. Çok teşekkürler. Sensiz ne yapacağım Alex? İşte bu çok daha iyi. Kartlarınızı alın. Harika, kaktüse dokunmam gerekmeyecek. Yapma ya, onu yalamalıyım. Ben de ısırmalıyım. Bunu zevkle izleyeceğim. Başla Mila. Hayır, sen başla. Sana yerini vermeye hazırım. Ben de sana, hadi. Yeter, başım şimdi ikiye bölünecek. Kimin başlayacağını oynayın ve dürüstçe karar verin. Bu kötü bir fikir değil. Hadi deneyelim.
Harika, ben kazandım. Sen başlıyorsun. Alex, bunu neden teklif ettin ki? Sen olmasan da bunu çözerdik. Çok acıtıyor. Dilimi çizdim. Bakın içine iğneler girmiş. Korkunç. Ben sizi kandırdım ya. Siz de inandınız. Komik değil Julie. Bir daha yala. Yapma ya. Bir saniye. Bir fikrim var. Kaktüsü tıraş etmem gerekiyor. Bundan sonra da tehlikeli olmayacak. Bu mod çok zayıf galiba. Turbo modunu çalıştırmayı deneyeceğim. Harika. Bu tam benim için. Hadi bakalım. Millet bakın ne oluyor. Hoşuma gitti bile. Kaktüslerin kuaförü olarak çalışabilirdim. Yeter, tüm iğneler bize uçuyor. Hazır. Orada ne diyordunuz? Ups, iyi olmadı galiba. Aynen. Hadi kaktüsü yala artık. Tamam tamam, sadece gergin olmayın. Şimdi görevi tamamlamak zor değil. Hazır. Bu anı ne kadar uzaklaştırsam da benim sıram geldi. Bunu çabucak yapmam gerekiyor ve bunu unutmalıyım. Iy, çok acı. Hiç hoşuma gitmedi. Bunu izlemek nasıl da komik. Tatlım, kendine ne izin veriyorsun? Üzgünüm Alex, kendimi tutamadım. Bu sana bir ders olsun. İşte yeni yemeğimiz geldi. Onu ben açacağım. Bu büyük bir lollipop, harika. Vay canına, ne kadar büyük. Umarım en azından onu yalayabilirim. Kartları iyice karıştıralım ki her şey adil olsun. Süper, lollipop'u yiyebilirim. İşte ben onu denemeyeceğim bile. Yaşasın, lollipopları yalayabilirim. Hiç adil değil. Ya bırak, kızma Mila. Bu işe yaramayacak. Her şey çoktan kararlandı. Üzgünüm Alex ama ben başlayacağım. Öyle olsun, sana veriyorum. Neden bana ambalajını atıyorsun? Sadece fark etmedim. Jolie karameli sıramıyor. Ne yapıyorsun? Sanırım delirmiş. Yine de bu lollipopu kıramayacaksın. Göreceğiz. Balyozumu alacağım. Düşün Jolie, sana yalvarıyorum. Olamaz. Balyozum paramparça oldu. Planın tamamen başarısız oldu. Lollipop'u bana ver. Onun nasıl davranacağımı biliyorum. Ben de yalayabilirdim. Pekala, bu çok uzun sürecek. Artık kendimi nasıl meşgul edeceğimi bilmiyorum. Belki manikür yaparım.
Hazır. Sırada ne var? Biraz uyuyacağım galiba. Hayır olmuyor. Alex ne kadar sürebilir ki bu? Hadi süreci hızlandıralım. Mina hemen lollipopumu geri ver. Lütfen onu almayı düşünmüyordum. Sadece sana biraz yardım edeceğim. Ne harika bir alet. Böylece daha hızlı karamel yiyeceğim. Harika. Küçülüyor. Pekala çok az kaldı. Anlıyorum bunu. Bana lollipopu ver. Ne kadar küçük. En azından bunun kaldığı için teşekkürler söyle. Teşekkürler Alex. Burada ne? Burada karamelden başka bir şey var. Anladım, bu sakız harika. İşte onu ben alabilirdim. Julie bu kadar büyük baloncuk yapma. Hayır, balon patladı. Alex görünüşe göre haklıydın. Julie sakıza karışmış. Sizce bu çürümüş bir şey kokmuyor mu? Sanırım bu koku kapağın altından geliyor. Ee, Julie haklısın. Orada ne olduğunu hayal etmekten korkuyorum. Kapağı neden açtın? Çok iğrenç kokuyor. Ama birileri yine de bu balığı denemek zorunda kalacak. Bu yüzden daha çabuk başlamalıyız. Hayır, onu yalamalıyım. Ben de ısıracağım. Hiçbir şey. Ben kendimi mutlu hissediyorum. Yaşasın. Ay kafam. Bence eğlenmek için bir sebep yok Mina.
Okay.
Eğer bu kadar gerginsen Alex, bırak ben başlayayım. Ay, bu balığa yaklaşamıyorum bile. Ya onu yalamaya fikrini mi değiştirdin? Böyle gitmez. Tamam tamam, kurallara göre oynayacağım. Hayır, yine de fikrimi değiştirdim. Balık yalamayı tercih etmeyeceğim. Neden ama? Çünkü korkuyorum. Ben korkak değilim. Tamam, tekrar deneyeceğim. Alex bırak beni. Ben sadece görevini yerine getirmene yardım ediyorum. Yardım etmeni ben istemedim ama. Tamam, şimdi senin sıran. Ve kesinlikle bundan kurtulmayacaksın. Neden yaptın bunu Jolie? İğrenç. Ödeştik artık Alex. İşte sevgili okul da burada. İşte biz de geldik buraya. Ama burada ne korkunç bir şey var. Hamam böcekleri her yerde ve hepsi paramparça. Hayır, burada yaşamak istemiyorum. Aa, baksana kocaman hamam böceği var. Ama ne yapacağımı biliyorum. Eskisini atacağım ve yeni mobilyalar sipariş edeceğim. Benim böyle bir odam olacak. Tabii ya, baksana Wednesday ne kadar güzel. Ah, ne kadar parlak. Şimdi kör olacağım. Bu renkli şeyi benden uzak tut. Ah, benim odam böyle olacak. Ee, biraz çok sıcak sanki. Kapat şunu. Bu şık bir şey. Çok güzel şeyler alacağım.
Ay işte bu. Ben açacağım benim için. Lütfen içeri gelin. Aa, raflarım. İyi günler, geçin. Çok mutluyum. Ne güzel beyaz bir raf. Ne kadar çok şey sığacak. Matmazel için yatak hazır. Oyuncaklar da burada. İşte son dokunuşlar. Sadece balık kaldı ve bunları asacağız. Tamamdır, yastıklar. Ve hazır. Aman tanrım, teşekkürler. Hoşça kalın. Harika bir işçisiniz. Şimdi bu oda gerçekten çok güzel. Çok mutluyum. Kes şunu artık. Renk ve iyilik dünyasına gittim. Bense kendim her şeyi yapacağım. Aa, tatlı yıldız. Acaba ne yapıyor orada? Bölgeyi işaretlemeliyiz. Hazır. Bu ne? Benim bölgeme geçme. Şey, bana kutuyu getir. Acele et, yapacak çok işimiz var. Sonunda. Kapağı çıkaralım. Peki, burada elimizde ne var? Harika, siyah tahtalar. Neden gürültü yapıyor? Bunu sonra kullanacağım. Şimdi ise bunu alacağım. Şey, kutuya git ve her şeyi çıkar. Hadi bana ver. Şimdi yatakta gölgelik yapacağım. Bir tane daha. Mükemmel. Aferin bana. Gerçek bir sanatçıyım. Şey, bana yardım et. Teşekkürler. Şimdi ise bunu asacağım. Birkaç hareket ve hazır. Şimdi ise süslemeler. Bunu alacağım. Kartonu yapıştıracağım duvara. Ondan sonra güzel ışıklar yapacağım. Şey, hadi oraya git. Ne yapıyorsun orada? Sıkıştın kaldın. Şey, sana ne oluyor? Tamam, neyse kendim yapacağım. Sense git biraz gez. Tamam, bunu aldım. Ve yapıştıracağım şuraya. Harika, tam istediğim gibi oldu. Yumuşacık duvar. Sadece son dokunuş. Ama bir şeyler eksik. Şey. Ah, iyisin, akıllı şey getir bana. Siyah boya tabii ki. Evet, tam istediğim gibi gri bulutlar. Ve son dokunuşlar, astık perdeleri ve mükemmel siyah oda hazır. Aa, buna nasıl da bakacağım? Çok korkunç. Biraz süslemeler, güzel siyah eşyalar ve yer küresi. Burada ise siyah salıncaklar. Mükemmel, dahice bence. Çok mutluyum.
Tam tararam tararam. Ah, bu korkunç sesler de ne böyle? Müziğimi duyamıyorum. Wednesday mi çalıyor? Tamam, o zaman hoparlörümü ve mikrofonumu getireceğim. Evet, güzel pembe mikrofon. En sevdiğim şarkıyı söyleyeceğim. Şimdi ise çalışıyor. La la la. Tamamdır. Engelin nasıl gideceğini biliyorum. Yüksek sesle şarkılara bayılırım. Işıklara ne oldu? En sevdiğim dansları dans edeceğim. Demek sebebi buymuş. Tamam, dur şimdi sen. Ne? Yine ışıklar mı? Evet, aynen böyle. Tamam, şey buraya gel. Bir şeyler yapmalıyız. Ne? Hayır. Ona dokunma. İzin vermeyeceğim. Bırak onu. Rahat bırak. İyi bir şekilde istiyorum. Hayır. Ay, şey akvaryuma düştü. Şimdi batacak. Sakin ol. Ya ne yapıyorsun? Aa, geliyorum. Aa, battı mı? Tamam, panik yapmayı bırak. Boğulmadı. Sadece biraz ıslandı. Hepsi bu kadar. Ay, iyi ki iyisin şey. Ama elini boşuna ıslattım. Aa, ne kadar güzel bir Rubik küpü. Aa, evet, onu başardım, topladım. Aa, sanırım acıkmışım. Bir şeyler sipariş edeceğim.
Okay.
Harika. Bekleyelim. Şimdi ise aa, getirmişler. Pekala, siparişim. Merhaba. Hadi geçin lütfen. Buzdolabımı buraya koyun. Hoşça kalın. Peki burada ne var acaba? Çok parlak ve tatlı. Evet, tam istediğim şey. Aa, sevdiğim jelibonlar. Evet, şimdi tadını çıkaracağım. Leziz. Vay canına. Of, ben de acıktım. Şey, yemeğe ihtiyacım var. Bana bir şeyler getir. Ne getiriyorsun? Bu ne böyle? Umarım lezzetli olur. Domates suyu mu? Hmm, fena değil. Bu ne böyle? Evet, tam gereken. Harika tatlı jelibon gözler. Onlara bayılırım.
Aa, bir şey buldum. Sanırım Enid'e bir şaka yapalım. Enid? Aa, çok iyi ne? Aa, korkunç. Gözlere bayılırım. Aa, Wednesday korkunç. Hepsini bitirdim ve şimdi senin gözlerini yiyeceğim. Beni korkutuyorsun. Evet, şaka yaptım. Pekala, hiç de komik değildi. Jelibonlarımı yiyeceğim. Vay canına, artık disco için her şeye sahibim. Ayna topu çok havalı. Sabaha kadar dans edeceğim. Aa, fazla ışık veriyor. Buraya sıcağım. Şık ve güzel olmuş. Aa, bu benim güzel lambam. Işıkları böyle asacağım. Tamam, hepsini açacağım. Benim süper diskom olacak. Harika arkadaşlarımı arayacağım. Merhaba, evimde yeni şeyler yapacağım. Hadi gelin. Eğleneceğiz. Aha, işte bu geliyorlar. Baksanıza nasıl da müthiş odam var. Hadi bir selfie çekelim. Burada da kristal topum var. Harika, dans edebiliriz. Ve bir tane daha selfie. Gerçek bir kutlama. Hadi dans edelim. Orada neler oluyor? Korkutucu ama sessizce bakalım. Orada bizi ne bekliyor acaba? Ne istiyorsunuz? Aa, bu hayalet mi? Aa, koş! Acele et. Burada oturacağım. Aa, üzgünüm. Aynam ve güzel pembe rujum var. Şimdi makyaj yapacağım. Evet, şimdi çok daha güzelim. Aa, ne oluyor? Şey, ne yapıyorsun? Parmak tahtasında mı gidiyorsun? Aa, iyi misin? Yara almadı mı? Eve mi gireceksin? Tamam, güle güle. Ah, romanımı son teslim tarihine kadar bitirmem gerekiyor. Çok az kaldı. Yayıncıya gönderebileceğim. Şey, beni rahat bırak. Ne var, ne istiyorsun? Please. Hadi bakayım. Hayır şey, şu an benim zamanım yok. Rahat bırak. Uç buradan git. Ah, ne kadar havalı parlak rujlar. Aa, farlar da var. Bu ne böyle şey? Ne yapıyorsun? Aa, nasıl da seni atmış. Hey dur, ne yapıyorsun? Saçımı rahat bırak. Ya neden beni hep rahatsız ediyorlar? Yine de şey bir şey mi yaptı? Buna son vermeliyiz. Hadi buraya gel. Şimdi davranışlarını düşüneceksin. Kafeste otur ve biraz düşün.
Aa, zavallı. Onu bırak lütfen. Çok tatlı. Dışarı çık, buraya gel. Seni çıkaracağım. Bir daha yaramazlık yapma, tamam mı? Hadi çak. Bye bye. Ah, sevindim. Çok teşekkürler. Çekil. Wednesday çok iyisin. Teşekkürler. İşte sadece bir lollipopum var. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Ben çok daha şanslıyım. Süper. Alex, şu porsiyonuma baksana. Seninki onun arka planında karlı. Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Küçük bir başlangıç yapalım. Tamam, sorun değil. Sadece ambalajı çıkarmam gerekiyor. Şimdiye kadar pek iyi değilsin. Ya pes etmeyeceğim. Gülmeyi bırakın. Hayır, lollipopumu kırdım. Hiç aklıma gelmemişti böyle bir şey. Önemli olan karamelin sağlam olması. Daha fazlasına ihtiyacım yok. Hmm, ne kadar lezzetli. Süper. Vay canına, ne kadar çabuk bitirdin. Şimdi Alex. Harika, artık yemek yemem gerekiyor. Ambalajı ne kadar kolay çıkarabileceğime bakın. Vay canına, senden öğrenecek çok şeyim var. Bu kadar önemsemeyi bırakın. Büyük oynama zamanı. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Neyin peşindesin Alex? Korkmayın. Ben sadece karamelimi öğütmek istiyorum. Bakın işe yarıyor. Çok az zamanımız kaldı. Harika. Ne kadar güçlüyüm. Yeter Alex, korkuyoruz. Tamam tamam, işim bitti. Şimdi karamelin kaseye dökülmesi gerekiyor. Vay canına, ne kadar çok var. Her şeyi çok iyi düşündün. Evet, bir tane şekere ihtiyacım olacak. Onu bir sebepten dolayı bıraktım. Şimdi onu ezilmiş karamele batırıp yiyebiliriz. Bu çok kolay. Bu kadar çabuk bittiği için çok üzüldüm. Kırıntıya ağzınızı koymamız gerekecek. E, bu da fena değil. Hmm, ne kadar lezzetli, durmak istemiyorum. Yarısını ağzından dışarısından döktün. Mila, şimdi sen. Elektrik süpürgesine ihtiyacım olacak. Hemen kapat onu. Ops, kusura bakmayın. Onu yanlışlıkla sizin tarafına yöneldirdim. Sargıları çıkarmak için ona ihtiyacım var. Harika bir fikir. Ben de sevdim. Artık herhangi bir şeyi yiyebilirim. Bunlar hepsi ağzına nasıl sığıyor? İnanılmaz.
Hey!
Korkarım bu kötü bitecek. What? Ay, görünüşe göre haklıymışsın Alex. Lollipoplar sıkıştı. Hiçbir şey yapamıyorum. Tamam, öyle olsun, sana yardım edeceğiz. Sıkı tutun. Dikkatli olun. Vay canına, bu da ne böyle? Bu Mila'nın ağzı. Ne korkunç bir şey. Sorun değil. Dişlerimi geri taktım.
Bu da ne böyle? Göremiyorum bile.
Hmm.
Mısır tanesine benziyor. Sanırım haklısın. Bende bunlardan birkaç tane var ve onların kokusu hiç yok. Hala bir şey anlamadınız mı? Bunlardan patlamış mısır hazırlayacağız. Ama ben yapamıyorum ki. Bir şeyler bulmamız gerekiyor.
Hmm.
Bir fikrim var. Ya onları ısırırsan? İşe yaramıyor. Çok sert.
Hmm.
Daha fazla düşünmem gerekiyor. Ne yapacağımı biliyorum. Saç ütüsü bana yardım edecek. Sanırım gücü bir tane pişirmek için yeterli. Nasıl gidiyor peki? Bence çok uzun zaman oldu. Alex hadi oynayalım. Ya da uyuyalım. Julie haklı, bu çok uzun sürüyor. Vay canına, yine de başardım, harika çocuklar. Bakın ne kadar güzel.
Wow.
Bravo, sana inanmıştık tatlım. Umarım boşuna beklemiyordumdur. Evet, bu çok lezzetli. Şimdi sen Alex. Kendi payımı hazırlamak için saç ütüsünden daha ciddi bir şeye ihtiyacım var.
Hmm.
Sanırım bir ütü bana yeterli olacak. Bunun işe yarayacağını hiç düşünmüyorum. Senin tarzı da bizi şüphe ettirdi. Vay canına, başardım. Çok çabuk. Bizi hoş bir sürpriz yaptın. Aa, elimi yaktım, çok sıcak. Bazen çok gergin oluyorsun. Umarım patlamış mısır herhangi rahatsız etmeme yardımcı olur. Harika, çok lezzetli. Böylece büyük bir porsiyonu nasıl yapacağım ki?
Hmm.
Bir fikrim var. Vay canına, bu da ne böyle? Patlamış mısır makinesi. Yoksa siz onu hiçbir zaman görmediniz mi? Şimdi size nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Başlamak için tohumları içine döküyoruz. İşte böyle, şimdilik yeterli. Bakın işe yarıyor. Patlamış mısırım hazır. Bu inanılmaz, teknolojinin gerçek bir mucizesi. Sanırım daha fazla tahıl ekleyebiliriz. Çok küçük bir porsiyon oldu. İşte bu başka bir konu. Süper. Tüm masamız patlamış mısırla kaplı. Burada hala birkaç tane kaldı. Hepsini kullanacağım. Görünüşe göre senin kontrolden çıkmış makinen. Bu daha da iyi. Ne, bu gerçek kanser mi? Korkutucu görünüyor. Buna dokunmak istemiyorum. Arı korkunç. En azından bir tane var.
Hmm.
Tabağına bak. Bence korkmamalıyız. Çünkü bunlar tehlikeli değiller.
Hmm.
Bundan emin olmazdım. Bu büyük porsiyonun üstesinden nasıl geleceğimi hayal bile edemiyorum. Mila, sen başla. Teşekkürler Alex. Sen gerçek bir arkadaşsın. Zor bir zamanda nasıl destek vereceğini biliyorsun. Galiba o kadar da iğrenç değil.
Hmm.
Gerçekten mi? Evet, bu tadı sevdim bile. Tüm kanseri yemeye hazırım.
Hmm, nefis. Bundan hoşlanacağımı beklemiyordum. Dürüst olmak gerekirse ben de biraz şaşırdım. Evet, lezzetliydi. Tatlım, böyle bir yemekten sonra dişlerini fırçalaman iyi olurdu. Ne? Aa, nasıl rahatsız oldu? Üzülme, her şey olur. Umarım ben de senin gibi kendimi yiyebilirim. Tamam, kendimi değil, kendimde olanları. Bir parça alacağım. Garip, bu kanserin hareket ettiğini hissettim. Daha başkasını alsam iyi olur. İyi ki seçeneğim var. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulacağım. Böyle seni tanıyamıyorum. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yok. Sadece onları temizlem gerekiyordu. Bu bir bahane değil. Bize ne yaptığına baksana. Üzgünüm çocuklar, bunu yapmak istemedim. Tamam, dene hadi. Mina haklıydı. Gerçekten çok lezzetli.
Wow!
Keşke en büyük porsiyonum bende olsaydı. Onu yemeyi çok isterdim. Yine iştahım açıldı. Harika. Ne yazık ki Mina, seninle hiçbir şeyimiz kalmadı. Şimdi Alex'in sırası. Bana harika bir örnek verdiniz. Şimdi ben de bunu denemeye hazırım. Süper. Gerçekten parmaklarını yersin. Senden biraz alabilir miyim? Hayır. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Ya birazcık versene. Yeter. Sana söyledim. Hayır. Eğlenmeme engel olmayın. Hmm, nefis. Çok iyi acıktık. Çok istiyoruz. Birazcık. Tamam. Bence yeterli olur bu kadar. Çok komik. Aç gözlü. Bunu sana hatırlatacağız. Hadi ama kızmayın. Sadece şaka yapıyorum. Hayır. Burada canlısı var. Anneciğim, korkuyorum. Bebeğim, buraya nasıl geldin? Hey, her şey yolunda mı? Yardım edin, yardım edin. Parmağımı ısırdı. Bir şey yapın. Onu bana atma. Çok acıtıyor. Hayat sana iyi bir ders verdi.